Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yarışma bitti. Ne yarışması? Geçen 26 idik. Şu an 27 olduk. Çok büyük bir gelişme. <laughs> Düşme değil, gelişme. Aa! En sevdiğim karakterlerden bir tanesinin şu an hiper şarj çıktı. Bu güzel. Çok fazla şeytan hediyesi açtık. Oğlum 3 tane çıkmamış mıydı? Bu 4 oldu. Reis şüphelendi biraz ama neyse. Şüphelendi gibi oldum da. Hadi neyse hadi. <laughs> Neyse. Dükkanda satılıyormuş ya la. Aman kimin umurunda. Benim çok şeyim olduğu için alabiliyorum şaka şaka. 5 kuruş bir şeyim yok. 15 altın olamaz. Zengin oldum galiba. Supercell böyle büyük hediyeler verdiği için zengin olacağız eninde sonunda. Şunu şuraya alalım. Okey. Nani ile girersem büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'nde karşılanacağım. O yüzden Nani ile giriyorum. Oğlum bahçede çekiliyorum diye biri he diye bağırıyor mu? Bilmiyorum siz duyuyor musunuz ama bir çocuk he yapıyor. Kim yapıyor lan? Videoyu mu protesto ediyorsunuz? Kimse yok değil mi lan? Oğlum oyun başlamış, niye söylemiyorsunuz ya? Orada Lily var. Lily twerk çekiyor galiba. Lily öldü. Mortis var. Mortis öldü ama hiçbir şeyinden yararlanamayacağım. Abi 90 kızıyorum. Abi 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 ben Suri. Ben şunu alıp gitmek istiyorum. O çalılıkta birisi var değil mi? Şu şekil saldırsam. Şu şekil saldırsam. Oradaymış, oradaymış, oradaymış. Abi oradaymış. Abi senin 5 yükün var, anladık. Çok güçlüsün, beni sal ya. Abi beni sal. Abi korkuyorum. Can az, can az, can az, can az. Gafil avlayabilir miyim? Avlayamam.
Böyle yaparak acaba birinci olabilir miyim? Tek yapacağım şey böyle pusmak olsa. Aa, shit. Tiki nerede? Tiki nerede? <gasps> 7 rütbe, 7 yük, 7 yükü var, 7 yükü var. Bir de duvardan vurabiliyor. Duvardan vurabiliyor. Abi, abi mermim yok abi. Abi, abi. Neyse ikinci oldum zaten, yine kupa gelecek. İkinci oldum. 8 kupa. Hiç yoktan iyidir yani. Bir ara Lou'yu ölüyorduk. 69 canlı kurtuldum orada lan. Evet. Aslında o kadar da zor bir Şampiyonlar Ligi ile karşılaşmadım. O yüzden bu karakterle gidiyorum. Kale. Güzel karakter. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Abo. Ben Şampiyonlar Ligi'nde olacağımızı bilmiyordum kardeşim. Şimdi burada bir değişiklik var. Değişiklik de dediğim yani. Kardeşim şu Surge mesela pro olabilir. Bak şurada bir tane daha Kaze var. Şurada Surge var. Şurada Kaze var. Ben hangisiyle kapışacağım? Bu arada yanımdaki Kaze ile arkadaş olmam bu arada çok iyi oldu. Kaze çık şimdi. Ben nişan aldım onu. Hayır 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 hayır. Kaze ölmüş. Kaze ölmüş. Ah uçak. Aga be. Neyse üçüncü olmak da 7 kupa getiriyor. Kötü bir kupa değil ama iyi kupa da değil. Yok lan 7 kupa iyi. Bir de kazanma serisinden artı bir kupa. <laughs> 8 kupa. İkinci olmuşuz gibi sayabiliriz aslında bunu.
Yeni yarışmaya gidelim bari. Kanavant ve Brawl okey. O nasıl bir şey lan? Ha, ikisinden birisini seç diyordum. Neyse, Brawl okey'inde ben birazcık iyiyimdir. Pro değilim ama noob da değilim. Let's go, hadi bismillah. Tek yaptığım şey olmayan güneşe bakmak. Arkadaşlar, kamerayı açayım mı? Sizin için daha iyi olur mu? Kamerayı açacağım da. Şu an savaşta olduğum için kameraya hiçbir şey yapamıyorum birader. Evet, şu sağ alt köşede ben varım. Orada Mortis var. Mortis de benim karakterimin benzeri işte, onun gibi bir şey. Oğlum Amber'a öleceğim, Amber'a öleceğim. Bir gol attık. Değişmişsin. Nasıl değişmişim? <gasps> Oğlum orada bomba varmış. Niye söylemiyorsunuz? Karşı takımda Lumi mi varmış? Oğlum top saniyede 5 kilometre hızla gidiyor. Mortis gelsene Mortis, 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 Mortis gelmesene Mortis. Yok, bunu böyle kullanırsam Zortingen amca olurum. O yüzden böyle Lumi'ye saldıracağım. Saldıramadım. Çünkü malım. Uzak mesafe. Hayır, ben zaten uzak mesafeydim. Niye tekrar yakın mesafe oldum? O aradan geçerse gol olur. Hadi Mortis, sana güveniyoruz. Oğlum kalenin dibindeydin. Nasıl gol atamadın? Aa. Uçak. <laughs> Oğlum ben doğmuşum. Niye söylemiyorsunuz lan? Oğlum Tiki niye oynamıyor? Abi bizim karşı takım Şampiyonlar Ligi, bizim takım Fenerbahçe. Al 1-1. Dur. Şimdi. Şimdi oradan topa gidersem. Topa gidemedim. Lumi'ye gittim. Hadi Mortis, sana güveniyoruz. Doğarlarsa ben oradan sıkacağım. Bu arada adamın adı niye R? Şüpheli.
Şüpheli gösterimler. Arkadaşlar bu arada ben şu yuvarlak oluşturan ultimin ne işe yaradığını bilmiyorum. Öylesine kullanıyorum sadece. Mortis sana attım Mortis. Mortis tutamadım mı cidden? Doğru. Biz ikinci gol attığımız için kazandık. Normalde kaç gol oluyor ki? Buz Okey'inde kaç gol atınca kazanıyorsunuz? Biz iki gol attık kazandık vallahi. Yani iki golü de kazandık. Oğlum ben niye ikide bir yukarıya bakıyorum? Yoksa ben yukarıya mı gidiyorum? Düşündürücü. E ben birinciyim, bana altıncı da. Ne ara oynadınız? Arkadaşlar bu saatten sonra ben challenge başlatıyorum. Şu robot işgali var ya. Tam seviye yapacağım. Evet. Zorluk çılgın. 3'ü varsa 3'e kadar gideceğim. Neden mi? Ben malım çünkü. Neyse. Oğlum ben niye ikide bir yukarıya bakıyorum? Bak bir şey mi koyacağım bunu? Kafamı yukarı bakamayacağım böyle. Oğlum yine oluyor. Ben yukarıdan ne istiyorum? Şunu şöyle şuraya koyacağım. Evet. Hatta kafama koyabiliyor muyum? Tabii. Kameramın önüne geçemiyorum. Burada bir robot var. Merhaba arkadaş olalım mı? Kardeşim Colt. Oynamayı bilmiyorsan girme. Bu arada kostüm de iyiymiş. Arkadaşlar ben bu tarafa bakıyorsam yani gözlerim bu tarafa bakıyorsa bilin ki ben kameraya bakıyorum ha. Başka yerlere bakmıyorum yani. Ben buraya bakmaya alışkın değilim de şu an size bakıyorum ama aslında ben o tarafa bakmıyorum. Yani sizin orada alana bakmıyorum. Abicim ben kalkan mıyım? Beni kalkan niyetine mi kullanıyorsunuz? Anlamıyorum birader. Sesim gitti birader. Nefes. Oğlum bunun canı yok ki. 45.000 canı var. Bu can mı oğlum? Al öldü bu. Bu ne biçim can lan? Hayatımda gördüğüm en az cana sahip boss bu olabilir bu arada. Bunun hiç canı yok. 2000. Bak nasıl alnından vuruyorum, tak. Tek attım. Neden mi? Alnından vurdum. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Bak bu ultim robot bana saldırırken kaçırmak için bahane olabilir. Dur, oraya gitmem lazım. Selamünaleyküm abicim. Oradan oraya tutturur muyum? Tutturuyormuşum demek. Birader. Alın. Abi dibime gelmesene. O kadar ne? Zaman. Oyunun verdiği süre boyunca kazandığım için geçtim. Tüm bölümleri tamamla. Okey. İyi, iyi, iyi. Şimdi bu tak tak sesi nereden geliyor diye sorabilirsiniz. Ben ayaklarımla salıncağı açıyorum. Hamak gibi bir şey. O da masaya vurunca bu ses oluşuyor. Bence hoş bir ses. Malum YouTube her şarkı açtığımızda bize telif attığı için. Oğlum yukarıda kimse yok, oradan mandal sesi geliyor. Size de geliyor mu o sesler? Yoksa ben mi Türkçe unuttum. Kimin umrunda? Acaba kanaldaki bir çocuğun ismini hatırlıyordum ama. Neyse, Irak'tan ve Ürdün'den izleyenler için. Bu Irak, bu Ürdün, bu Türkiye. Bu da beni 40'lı yaşlar arası izleyen kişiler için. Kitleme baktım. Ve beni 40'lı yaşlar arasında izleyenler bile var. Evet. 35 yaşında izleyenler var mesela. 40 yaşında izleyenler var. Zorluk zor ama bana kolay. Oğlum ben niye yukarı bakıyorum? Binanın beynini yıkıyorum. Beyni veriyorum. Bu arada Dijital Sirk'in 6. bölümünü izleyenler var mı? Herkes silahlanıyor. Böyle karakterler var ki diye ağlak ağlak geziyor ya. Aralarında bir tek Jax'iyi iyi dedim ya yani. Böyle katliam yaratıyor. Benim istediğim tattan yani. İstediğim tat.
Bunun da canı çok değil ki. 55.000. Bunu da çabuk öldürürüz mesela. Edgar gelmeyi planlıyor musun? Oyundaki en kötü, kötü değil de farklı dillerde olan karakter diyeyim. Daha açıklayıcı olur. Sen uzak mesafe miydin kardeşim? Ay hiç bilmiyordum. Burada beni 3200 kişi falan o civarlarda görüntülenmem var. Niye abone olmuyorsunuz? Ben her videoda abone olun diyorum. <gasps> Niye olmuyorsunuz? Beni üzüyorsunuz. Hayır, abone olmadığınızı anlayabiliyorum. Tabii sizin seçiminiz ama bari like atın ya. Sizin için burada sesimin ayarlarıyla oynuyorum birader. Bu arada benim sesim her şekilde gidiyor. Bunun gibi, bunun gibi. Yani bir film vardı böyle ördek o şekilde konuşuyordu. O ördeği ben seslendirdim biliyor musunuz? Ben seslendirdim. <laughs> Oğlum ben niye yukarıya uçuyorum? Ben şizofren miyim? Uzman. Uzman şüpheli. Yavuz Selim'e zor gibi. Hayır hayır, çık çık çık. Edgar'la girecektim Milana. Umarım Edgar vardır bizim takımda. Şu ortadaki kim lan? Maymuna benziyor ama yani kusura bakmasın kardeşim. Pardon sincaba. Çünkü o sincap bir kostüm. Cam kostümü. İzleyiciler ciddi misin lan? Hiç bilmiyorduk. Bu arada kardeşim Yusuf buraya abone olmayın. Bana abone olun. Bak çocuk bir aralar benim iki katımdı. 14 aboneydi. Ben 7 aboneydim. Şimdi adam 21-25 abone civarı bir şey. Lan ben 6 aboneyim. Niye? O ki o abonelikten çıkan var ya. Oğlum sen yanımda olsan var ya. Senin var ya. Şimdi editçiler burayı çok hoş çok kötü anlaşılacak şeyleri çevirecek. Çünkü onlar o tarz editleri yapmayı çok sever. Biliyorum o editçileri. Büyük robot gelmiş arkadaşlar. Bunun canı kaç? 60 mı? Harbi tam tutturdum lan, 60 çıktı. Birader ben sana yakın mesafe olarak saldırmak istiyorum. Zaten uzak mesafe olunca da dibine gidiyorum. Bir şey değişmiyor ki ya.
Oh my gosh, Millie delicious. Hayır. Hayır, bunun canı 6000. Selam ki. Selam, solom ki, solom. Bu arada Azerbaycan'a salamlar. Onlar böyle konuşuyordu galiba. Bakın yorumda sakın sucuklar demeyin. Yoksa kötü şeyler yaparım. Çünkü onlar öyle denmesinden hoşlanmıyor galiba. Bize öyle bilgiler geldi birader. Bak o kasanın içinde birisi var. 3600 canı var. Beni kandırmaya çalışıyor. Neyse kazandık yani. Çılgına kadar yaparım bu arada. Çılgın zorluğa kadar yaparım, dahasını yapmam. Usta var, usta var, usta, usta. Ustam, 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 ustam. Elimin içinde nefes almak zormuş. Oğlum oynaya bas. Hayır, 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 hayır. Abi ben Edgar'la gireceğim. Bakın öbür el. Oğlum ben de şuram kurudu mu lan benim? Abi oramı hiç nemli hissetmiyorum. Çöl, çöl gibi hissediyorum. Lima oynamayı düşünüyor musun? Öyle boş boş geziyorum. Tek yaptığım şey bu. Abi biraz bana da bırakın. Ben de adam öldürmek istiyorum. Pardon robot. Değil mi? Bırak ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Ya bırakın ben de öldüreyim ya. Siz çok kötülük yapıyorsunuz. Bana öldürmeme izin vermiyorsunuz. Neyse çılgınlaşalım biraz. Rollenmeleri bırakalım da birazcık psikopatlaşalım. <laughs> Ezik robot seni. 10.000 canın, 7.000 canın var ezik robot. Sen de eziksin. Şu vurduğum ezik arkadaşlar. O ezik. Ona bakmayın. Ezin teki. Çok zorbalaştık. Bir de birazcık şeyleştik yani. Ezikler, ezikler beni öldüremez ki, beni öldüremez ki.
Canım çok az ama kimin umurunda? Orada sarı bir robot var ama ben öldürmeyeceğim. Çünkü eziğin teki. Bana eşdeğer bir robot lazım birader. Şunu ultimi attım da onu yiyebileceğim bir robot olsun lütfen. Paramparça edebileceğim bir robot yok mu buralarda lan? Merhaba robotçuk. O robotu öldüreceğim. Böyle mi oluyordu lan? Yok, böyle oluyor. Oğlum yukarıdan ikide bir mandal sesi geliyor. Ben de dalgınlıkla oraya bakıyorum. Yavuz Selim unutma. Edgar seçeceksin. Edgar. Elim oraya gidiyor. Heh. Abicim elimde niye gidiyor? Edgar'ı seçmem lazım. Evet, savaşçılara gidiyor dedim. Son anda oyna butonuna bastım. Bu arada doktor kostümünü aldım. Çok güzeldir kendisi. Adım da çok güzel ha. Ezik robotlar nerede? Ezik robot, ezik robot vuramıyor ki, vuramıyor ki. Vurduğunda bir işe yaramıyor ki zaten. Da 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 da. Ezik robotlar sizi. Hepiniz eziksiniz. Ezik robotlar sizi. Hepiniz eziksiniz. Ezik robot seni, seni, seni. Ezik, ezik robot seni. Şu an bir robotun üstüne atlamak istiyorum, biliyor musunuz? Orada robot doğuyordu ya. Ya robot yok mu, üstüne atlamak istiyorum. Onun üstüne atlamayacağım. Ben boss'a gideceğim. Boss sen eziksin. Sadece 65 canım var. Ezik robot. Ulti dollan. Şöyle arkadan arkadan. Ya da çok güçlü değil ki ya. Dengim değil birader, anlamıyor musunuz? Dengim değil. Bana dengim olabilecek bir şey. Mesela bu benim dengim. Benim canıma yakın. Sen bana al sana. Merhabalar. Abicim ulti ve hiper şarjımı aynı anda aktif etmek istediğim için şu an ultimin dolmasını bekliyorum. Zaferi öyle kutlayacağım. Zafer.
Zafer sevinci. Sevinç şüpheli. Bu arada çılgına kadar oynayacağım dedim. Çılgın da geçtim hatta. Daha şey var mı lan acaba? Şu an onu merak ettim. Chat, neyi seçeyim sizce? Bunu neden seçemiyoruz? Bu şu anda kullanılmıyor. Aa, bu en özelliği ne? Neden onu seçemiyoruz? Hay, anladım. Yaladım. Yaladım, yaladım, yaladım. Yaladım. Neyse, mandallar düştü. O zaman mandal sepetine o kadar güvenmeyecekmişiz. Yaladım efsanevi. Yaladım. Yaladım, yaladım. Yaladım, yaladım. Yaladım. Yaladım, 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 yaladım. Abi ben yukarı bakmaya devam ediyorum. Bu olsun. Şimdi bunların üçünü seçtim. Ne oldu? Şimdi bir şey mi değişti? Lanetin. E ne oldu şimdi? Boynuzlarında elleri oldu. Siz bunu bana yorumlarda açıklarsınız. Kostüm koleksiyonu. Bu ne kardeşim? Şimdi ala tıklarsak. Almaya tıklarsın. <laughs> Abi aralarında en iyisi şu Mortis kostümü, hiper şarj kostümü. Bir de arkadaşlar size bir sorum olacak. Şimdi buradan Mortis'e geliyoruz. Arkadaşlar Mortis'in vücudu neden çubuk kraker? Baksanıza çubuk kraker. Neyse bugünlük bu videomuz da bu kadardı. Yani bayağı boş konuştum. Evet, üzgünüm, bayağı boş konuştum.
Böyle koşmak zorundayım. Can suyu. Can suyu. Can su. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. 3000 kere aynı şeyi tekrarladım. Abone olup like atmayı unutmayın ha. Abone olmasanız bile bir like atın ya. Bir like ya, bir like. Çok değil, bir like. Neyse, hadi bay bay.